Hepinize selam arkadaşlar, ben Onur Mobile bir. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız ve sayalım kaç tane var. Bakalım, setlerim böyle altı, dokuz yani on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dokuz, otuz bir, kırk bir, kırk bir tane var. Çok fazla. dört tane daha alırsam kırk bir olacak. Şimdi kutu açmaya başlayalım. İlk önce şunları ezelim. Şunları sen aç. Yanımda biri var ama adını sansürlüyorum. Söylemeyeceğim. Şundan almaya yaklaşıyoruz. yirmi tane oldu. Şimdi şunu açıyoruz. Bir şey çıkmıyor. altmış tane iyi.
Ver ben açayım.
Al şunu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gümüş parçacıklar sizi sevmiyorum. Seviyorum seviyorum. Bak yine çıkacak. Ya seviyorum dedim. Her neyse şurada bende.
Sevmemelisin.
Niye?
Sevmeyince çıkarım.
Tamam şunları da aç.
Ben açayım ben.
Aç. Ee, ben iyi kullan.
Hangisi?
M dört var bende otuz günlük. Kar kullanacağım. Aa, kar deseni. İyi ha bu. Şimdi bakalım bir şeyler tamamlanıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Tamamlanmıyor. Geç şuraya, al şunu, koy şuraya, bunu koyma, al.
Anladım mı fazla?
Tamam bir tane daha oldu.
beşten beş ben kask tamam. Ee, o diğer hesaba beş beş açtığımızda ben bu diyarı çıkarım.
Oldu, oldu. Ben de çok fazla ses çıkarttım. Aynen. on tane, on tane, iyi. Daha premium sandık gelmedi ama biz açıyoruz.
Premium açmıyorum.
Ya niye süreli, niye?
Ama kask.
Deli ediyorlar beni.
Kaskı takarsın.
Top oynamayı severim.
Kaskı takarım.
Hadi oğlum süreli. Bak bu var bende, bu var bende, bu var bende. Seni parçalayacağım sonra.
Bunu V P ile şey alsana.
Evet. Ne?
Gümüş parça.
Aldım bugün. Aç şunu. Kahraman sandık. Kahraman. Aferin, iyi mi? İyi. Bizde olmayan şeyler çıkınca aa iyi oluyor. Şunu da açayım.
Bir de bu yeni hesap.
Niye hala gümüş parçacık çıkıyor? Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şarjda. Ne oluyor? Evet, biz burayı keselim. Evet, şarjı koydum. Koymalıydım da. Devam. Devam ki. Bekle.
İlk beşi sen sonra hepsini ben. Ya beş beş.
Hepsini sen derken beş beş.
Beş beş işte.
<laughs> Haydi açıyoruz.
Diğer
Devam. Aa bak benim yaptığım oldu ama ben kalıcı istemiştim. Niye? Haydi devam. Devam ki. Aç. Aç.
Sen. Ha doğru ben sen.
Aç.
Diğeri sen.
Tamam. Evet. Puf. Dırr, tak. Kalıcı.
Geçen ee, şu yaralandığı set var ya, onun kalıcısı çıktı.
Kalıcı. İyi çıktı. Hı hı. Bekle.
Diğer hesabı.
Diğer hesabıma da geçeceğim. Varsa bir şey. Aa ben niye malzemeleri açtım? Ah ya. Daha B P'leri açacağım.
Niye?
Bekle. İlk önce ben B P'lerle açayım. Görev tamamlanabilir ha.
Diğeri bende.
Tamam. Eh iyi.
Tamam, malzemeleri açayım.
Bende de bir şey yokmuş ya. Şunu kullanacağım. Aç. Keko'ya dön. Egoist Pati olsa.
Yok yok.
Ya kalıcı çıkar kalıcı. Yani bir şey çıkmazsa bu videoyu her türlü atacağım.
Ama klasikten ilk defa çıkarıyorum. Ben hep klasik sandık çıkarıyorum. Bu son sandık mı?
Bakın. Evet. Hayır açma. Daha bin yetmiş A G var ama açmayacağız. Toplayacağım ben.
Sezonu açacağım.
Galiba.
Tam ilk beş sen, ilk beş ben.
Onu mu açsam?
Hayır hayır hayır. Tekli tekli.
Taktik yapalım. Aa, bunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Bunu böyle yapalım mı?
Bunu istiyorum.
Bir sen bir ben, bir sen bir ben. Şimdi bir sen, sonra diğeri bende.
Aa, düşüyorum. Aa.
Hadi. Oy tekli çıktı.
Uy, bende olmayan hiçbir şey. Hesabı yeni kurdum. Videoda çekmiştim.
Bana geçen bu çıktı, bir de şöyle efsanevi bir set çıktı.
Evet, size bir şey göstereceğim.
Sıra sende.
İzleyin şimdi.
Sen uğursuzluğu getirdin.
P U B G, P U B G, P U B G bunu istiyorum. P U B G sitesi yedi. Adı ne ya? Bak izleyin. Fişeği atıyor ama ondan önce bir fişek daha geliyor. Demek ki iki sandık açmış oluyoruz. Biraz mantıklı.
Derken. Ayakkabı istiyorum acaba deyince çıkacak.
Ah.
Ayakkabı istiyorum.
İsteme, isteme, ne olur isteme. Ha dedim isteme.
İstemedim.
Ya bir şey çıkmıyor ya. Sadece tekli çıktı. Onu açsaydım keşke. Ya bir şey çık ya. Görev tamamlanır diye düşünmüştüm.
Ben açacağım.
Ha sen açtın ya şimdi.
Ay şimdi sen açtın.
Kim açtı en son ya?
Sen.
Tamam ben.
Şimdi ben açacağım. Sen üç tane kaldı.
Evet, taktik yapma zamanı.
Sen benden iki tane, sen arda arda iki tane açtın.
Yani.
Yani daha ben iki tane açacağım sonra sen bir.
Yo ben bir tane açtım.
Şu an üç tane kaldı.
Lan. Hesap benim. Evet, P U B G'ye bir şeyler göster.
Benim ben de
Abi bir şeyim yok abi. Abi bir şeyim yok abi.
şu an ben iki tane açacağım.
Aç bir tane.
Ha, şimdi bir ben, sonra bir sen, yine bir ben. Sonra sandık açacağım.
Ya bir şey yok, görmedin mi görmedin mi? Bekle. Yeşil pantolon taktiği. Dur buz diyarına tıkla. Tıkla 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 tıkla. Hızlı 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 açma hiç. Açma lan.
Açtım artık.
Parmağı açmaya tıkladı.
Bir şey çıkmazsa açacağım. Atacağım videoyu.
Hı hı. Emek var.
Sonra premium videosunu da atarsın. Ben de çekeceğim.
Evet.
Premium şu an bende sekiz tane var.
Hmm, parçalayalım. Anam sonunda görev tamamlandı. Da onlu premium videosu da gelecek premium sandık gelince, çünkü bak şurada yedi yüz beş tane var ya, üç tane.
Ne verdi? Ben on tane benim videomda
sekiz yüze gelince yedi yüz beş. Burada kaç var? altı. Şu üçü yüz seksen bir olduğu için
sende kaç premium sandık var?
ona yaklaşıyor altı.
altı. Yani premium sandık geldiğinde şey
Şimdi sizlerle birlikte bir maç atacağım.
premium sandık geldiğinde on tane daha fazla.
Ama bu hesapta değil.
Hayır onu.
Evet efendim.
Bunu.
Hemen videoya geçelim.
Bunu.
Arkadaşlar daha şuraları göstermedim ya. Evet görselim. Maskem.
Hmm.
Arkada arabam. beş bin iki yüz beş bin iki yüz popülerlik.
Hep oynayamıyorum.
Avatarlardan fazla yok. Ben zaten bundan kullanıyorum. Çerçeveden altına kadar yeni geldim. Altın üçüm. Kasmaya çalışıyorum. Sonra biz neyi anlıyoruz?
Ben altın birim.
E, kardeşim altın bir görebiliriz. Bakalım nerede? İşte K Osman. K Osman sanıyor herkes ya. Evet arkadaşlar, bekleyin. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi maç atacağız. Şunu küçülteyim ben.
Bak kamerayı kapat.
E, e. Aa, buraya geçmiyor. Geçsene. Hadi be. Heh, şimdi burada fazla bir şey.
Kapat.
Ya bir dur. Al. Kapattım. Ee, devam ediyoruz. Burada premium'dan üç tane var.
Al klasikten iki tane var, alsana.
Alamıyorum ki, gümüş parçacık yok.
Ama B P var.
B P mi var? Yok. Onu da aldım sabah. Şu ben de kardeşimin hesabı.
Kaç lira?
Şunları alalım. Oh.
Buna geçen e, malzemedeki kalıcı set çıktı.
Bakın şuradaki kadın adamdan yüz B P aldım. Neden?
Bana gümüş parçacık yok. Bana bunlardan geldi iki yüz tane.
Şuraya geçip görev tamamlanmamış.
Nur geçen e, süreydi yani malzeme sandığından ne çıktı?
altı yüz tane var.
Göster.
Ne?
Malzeme sandığından hani çıktı ya bu.
Ha e.
Yani işte.
Yeni setimiz sizinle birlikte değil, bornoz değil ya. İşte.
İşte. Herkes süreye çıktı. Bir de bana çıktı.
Şu seti Saray'la giyiyorum. Evet. Şimdi tek maçımızı atıyoruz. Ben oynayacağım.
Nur diğer seti
Ya boş ver, kalsın böyle bakalım.
Hayır değişti.
Hi, stranger.
Ya ben bu Metro Royale'den bıktım.
I heard you just arrived.
Tamam siz değiştir bari.
Set değiştireceğim. Bu güzel mi ya?
Şimdi görevlerden sana verebiliriz. Royal çıktı. Bırak ya.
Aynen, boş ver. Haydi.
Ben istediğim seti.
Sara'dan efso set çıkarttım.
Bu. Hadi başla. Bak ilk ben ölen ölene.
Başlayacağım. Yok, ben sadece.
Hayır.
Son senin hesabına geçtiğimizde e, o hesaptan da seksen oynayacağım.
Hayır ama. Hayır.
Haydi M dört ve M yirmi dört oynayacağım.
Hayır ama.
S öl.
Tek tek ama. Öl. Diğer sen öldün ben.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Ama tek bir tur atıyor.
Lan bu çocuk orta parmak mı koyuyor? Ha yok. Şöyle yapıyorum. Göstereyim. Şöyle. İki elini tutmuş. Kapatayım.
İlk ben. Ben başlangıçtan ben.
Silahları alayım, bekle. Değiştireyim.
Ha tek emindir.
Hayır. M yirmi dörtten soğudum ben.
Allah.
Kardeşim oynuyor. Ölürse ben, ölmezse ben. Yani öl-, ölürse ben, ölmezse de o.
Tek bir kazanan olacak sadece.
There can only be one winner.
Kapat şunlar sesini haydi.
Let's go.
Efe ölürse vallahi
Bu bomba desinin videosunu attın mı?
The blue team has scored for the first time!
hayır.
Tüy çıkmış.
O da Ver.
Ben göremedim.
Şarjda aha.
Ama şu zıplama şeyi kapatsana ya.
Yok kalsın.
Zıpla.
Kalsın.
Ben seni alacağım.
Ne alaka?
Benim seni alacağım.
Bu bir hepsini.
Öldü lan. Bombayı öldü.
Bekle.
Ben şarjdayım.
Ya
Ver bana. Sıra bende.
ben ne diyorum bir.
Yarış mı?
Yok yar tamam haydi yarış. En fazla kill alan. Şu an yani görsel koyamıyorum. O bir ben sıfır falan. Koyamadığım için söylüyorum. Bir bir.
Ya ben oynayamıyorum şarjda.
Ya haydi haydi devam et.
Benim ayarlarım değil bunlar.
Bana ne? E senin ayarlarında da oynayacağız şimdi.
Ya.
Bomba boşa gitti. Evet oyun
Oyun bug'a mı girdi? Yoksa hile mi?
veya dibinden vurdu ya. Bekle. Hey, adama bak izle.
Ya ben oynayamıyorum ya.
Ha attım.
Diğer telefonda daha iyi oynuyorum.
İzzet Altınpaşa gel. Ya uzaktan gelen oluyor ya. Nasıl ya?
Şu anda
Biliyorum. İki bir.
ama genelde daha iyi oynuyorum ben. Daha demin daha iyi oynuyordum ben.
Evet.
iki, üç, bir.
Üç bir. Aynen.
Evet öldüm.
Ya Uzi'ye bak ya. Yendik ama.
Oha!
otuza yirmi. Biz burada video çekiyoruz. Adamlar rank kasıyor. Ya burada rank kasılmıyor da. Eğlencesine oynuyorlar da. Kill alıyorlar da. Bunu bilmiyorum da. Adam yok orada.
Aa!
Bombaya gir. Ölmedi. Öldüremedin.
Bu ne ya? Hiçbir kurşun değmiyor.
Evet. Bilmiyorum, bende değil. Evet. Ben M yirmi dört oynayacağım.
Daha dün oyun oynamıştım.
Vurdum adamı.
Kaybettim. Şimdi sen orada yirmi iki kilo almasaydın şu an var olurdu. Hani dedim ya sana ben açacağım. Ve yirmi kilo olursa sen yirmi iki kilo varsın.
Tamam. Ben maç atmışım, beni gösterdim. A T R yendi. Şimdi ilk önce bakacağız bir şeyler geldi mi?
M yirmi dört yapalım.
Ardından adam ardından diğer kardeşimin hesabına geçip sandıklara bakacağız. Açılabilecek varsa açalım mı? Açmayacağız.
Yok ki.
Yani sadece premium sandık mı var?
Evet, diğerlerini açıyorum ben geleni. Geçen gördün. Direkt e, bir görev tamamlanmış.
Evet. Şimdi şu
Kendiliğinden on tane klasik verdi. Bakın ne çıktı.
adım Primortis.
Göster seti.
Bekle. Arabaları var. Arabalardan iyi şeyler var. Dur çıkar şuradan. Heh. Şimdi Platinum Avatar'da neler var?
İki tane. Ha, unvan iki tane.
Bakın şu yukarı önümde ne yazıyor? Okuyun bakayım. Evet, bunu yapmayı unutmayın. Şimdi çerçeveden elmasa kadar gelmişim. Bunları, her şeyi Angry Birds almışım. Fareli almışım. Unvanlardan üstün başarı ve eski toprak var. Avatarlardan çok var. Hep ben bunu kullanıyorum. Kendi elmasımı almak için. Sezon dokuzu yani hesabım ilk videomda göstermiştim.
Ama ben orada klasik güçlemiş ya.
Ne?
Ay premium
Silah desenlerini göstermeyeceğim. Videolarımda gösterdim bazılarında.
Çok fazla var.
Biliyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Çok kaç tane? yirmilerde var.
Hmm. Son göre bir tane klasik maç atsak şu seti alırım ha. beş milyon.
yirmi tane mi otuz tane mi?
Ne? Evet, diğer hesaba geçiyorum.
Paraşüt Allah bilir. Ama şifre bilmiyorum.
Devam ediyoruz. Daha giremedik. Kurbağa beyefendi. Sen kurbağa prens miydi? Kurbağa prenses miydi? Ha, kurbağa prens. Evet. Ne zamandır hatırlamıyorum. Şimdi kardeşimin hesabı.
Geçen buçuktu ya.
Etkinlikte neler var? Neler yok. Şunu kendime alayım mı?
Sonra.
Niye?
Sonra.
Ya yolla. Heh.
Sonra sonra.
Şimdi bir şey yok. sekiz tane bundan var.
Tamam gel maç atalım.
Evet, kendi hesabım. Şimdi geçeceğiz. Mod. Bu değil. Silah oyunu mu oynasak?
Hayır hayır. M yirmi dört versus atacağız.
Ya
İlk var.
Giriliyor. Girilince sizinle oluruz. Evet girildi, şimdi ben başlıyorum.
Hayır ben.
E daha demin sen başladın.
Yok.
Hesap sende.
Belki.
Sadece M yirmi dört oynayacağım. Evet, kesinlikle benim videolarımda görmüşsünüzdür. Kardeşimin YouTube kanalını da açıklamalara koyacağım.
Team match, let's
Nasıl
Abone olup like at.
go.
koyuluyor ki?
Ben biliyorum. Öğrendim artık. Yani düşüne düşüne koydum.
Anladım. Anladım. Bomba var.
Aa, nereye atıyorsun nereye?
Nerede? Ama ne?
The blue team has scored for the first time!
Vay. Öldün. Kendi bombanın nasıl düşmedin, canın yok. bir sıfır. Ya alsan artık o kili. Kardeşim burada. Ha sen almadın ki.
Reloading!
La hayır.
Ya yanlışlıkla. Al sende sıra.
Evet. Şu an sen puan durumunu söyle.
Bir sıfır yani.
Niye ikisinde de dört x var?
Ben öyle seviyorum.
E niye almıyorsun? Lan lan lan. Hadi ya.
Benim adam bitti. Dört
Ben de silah değiştirmek yok. Bekle ya, kalsın böyle ya.
Killing spree for the
Zaten ikisi.
Kendiliğinden koymuş.
red team!
Birinde kalsın. Kavga ediyor. Bak bak adamların silahını A K. Ya burada yok. Öldü mü?
Adam.
Var ama sen görmüyorsun.
Oha adamlar bombayı atacağım ben.
Haydi haydi.
Hayır ya.
Bu boş yaptığın içindi.
Sensin. Sen boş yapıyorsun.
Ne alaka?
Boş yapma. Ya Onur koymuşum bana lazer.
Evet gidiyor, gidiyoruz. Vurdum.
Öldürsün seni. Öldürün onu.
Buna da vurdum.
Ölmeyin, öldürün onu. Hı, öl bakalım. Heh.
Killing spree for the blue team!
Bekle, bombaya kill gelebilir. Geldi mi? Gelse ya.
Enemy down!
Geldi. Bomba attım, kill geldi. Bir kill.
Al şunu, al şunu.
Bir bir. Bak bombayı efsane attım, efsane. Adam benim hile olduğumu düşünecek. <laughs> Kim bağırıyor?
Ya.
Ya.
Hadi hadi baksanıza.
The blue team is in the lead.
İlk önce bombayı harcayalım.
Kill gelirse bu hesap senin artık. Adamlardaki A K'ye
Sandım kill alırsam.
Evet.
Bombaya kill gelirse niye sayılır?
Ya al şunu da.
İzzet altın beşe.
Zaten paşa diyordum şimdi işte.
Beşe şey. Haydi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar galiba. Uğur artık şunu.
Görmedi beni.
Görmedin. Dürbün önden atlıyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Açıklamalarda.
Linklerde göreceksiniz. Premium Efe.
Ben niye?
Fazla abone var mı bilmiyorum.
Yok ya, unutmamışım.
Çantaya gerek yok. Çanta. Şu.
Killing spree for the red team!
Ya iyi oynayamadık. Şarjda çünkü telefon. Telefonla oynuyorum. Hop.
Clear!
Adam online.
Öldürmüyorum.
Oo, efsane aldım o kili ya.
Şu an kaç kaç?
iki bir ben yeniyorum. Yani iki botla da ben yendim ya.
Şimdi ben yeneceğim.
Öncekinden kaç kaç yendim? üç bir. E, çekip vurma.
Ya şarjda olmasa ben daha iyi oynarım. Ya ne oluyor?
E ben sanki, sanki ben oynamam.
Ben senden daha iyi oynarım.
Hı hı.
Ya hep pusuyorsun. Git dal dal.
Sen ne yapıyorsun?
Öyle sıkıcı ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Senin sıran gelmediği için değil mi?
Öldürme. Bak bu seni tarayacak, öldürecek şimdi.
Benim param yok benim. Ha ben öldüm. Ya!
Sen öldürmedin. İki bir. Ben sana bir kere alacağım. Bir kere.
Killing spree for the red team!
Aa, şu çam ağaçlı seti, sette şu şey var.
Ne?
Ee, A K.
Değil mi?
Tabii ki mezarcı değil güzel olsun ama e, güçlü hesaptaki daha önce oynadığımız
Be careful! You're losing the game. The red team is about to win!
Ya niye olmuyor niye?
şöyle mi yapmaya çalışıyordu lan?
Onur pusana ya. O zaman ben de pusardım. O zaman gördün sen kaç kere alıyorum.
Kaç?
O.
<laughs> Tamam al.
Ama illa ki e, benim sıram gelmemesi için ha.
Yo.
Red team victory!
Boş ver, ben yendim.
Sil şu videoyu.
Evet. Ver.
Sil videoyu.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.